İşte bizim en büyük sıkıntımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Reis yanlış bir şey yapmaz. Nereden biliyorsunuz arkadaşlar? İnsanoğlu kusurludur. Her insan hata yapabilir. Bu insanlığın doğasında vardır. Hazreti Adem yasaklı meyve yediği için biz burada değil miyiz? Yani Hazreti Adem yanlış yapar da reis yanlış yapmaz mı? Bakın Ayhan abinin, Z dayı diye bildiğimiz Ayhan abinin sokak röportajına yansıyan bu vatandaşın olaya bakış açısı. Gerçekten yani insanlıktan soğuttular bizi ya. Buyurun izleyin.
Papa'nın Türkiye'ye gelişini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Reis yanlış bir şey yapmaz.
Tamam.
80 yılda 50 kilometre tünel yapılmış, 20 yılda 735 kilometre çıkmış. Ben 83 yılında Kütahya Hava Er Eğitim Tugay'ın
Hı. Abi Papa'nın gelişini sordum.
anlatıyorum.
Papa'nın gelişinin tünellerle ne alakası var abi?
Millet ıvır zıvır şeyler peşinde. Boş verin.
Bu ıvır zıvır bir mesele mi sizce?
Basit bir konu bu ya.
Basit bir konu.
Basit bir konu. Ne olacak ya?
Çok basit bir konu.
Devlet görüşü görüşler. Bize ne ya?
Muhalif bir parti Papa'yla görüşseydi kıyamet kopardı. Ama tabii ki iktidar partisi ya da ne bileyim reis görüşünce sıkıntı olmuyor. İşte vatandaşın bakış açısı değişmeli. Böyle olmamalı.